Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Emre Almış. Bugün sizlere uzun zamandır beklemiş olduğunuz bir amfinin tanıtımını yapmak istiyorum. Ibanez'in başlangıç seviyesi ürünlerinden IBZ-10G. Amfimiz oldukça pratiktir. Daha çok ev kullanıcıları için, yani gitarı yeni başlayıp da bir de amfim olsun istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir üründür. Öncelikle size şöyle ön panelinden bahsedeyim. Görmüş olduğunuz küçük switch düğmemiz overdrive ile clean kanalı arasında geçiş yapıyor. Daha sonradan sırasıyla gain, işte buradan drive'ın yoğunluğunu ayarlıyorsunuz, volümü. Burada bir equalizer katımız var. Bass, middle, treble. CD in girişi var. Buradaki CD in girişi büyük çivi jack'la yapılmıştır. Ona işte ne bileyim, Walkman'inizi bağlayabilirsiniz. Oradan altyapı verip üstüne çeşitli işte solo veya ritim çalışmaları yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz da kulaklıkla dışarıya ses vermeden gece bile rahat bir çalışma imkanı size sağlayabilir. Yani standart 10 wattlık bir amfilerde olması gereken bütün özellikleri Ibanez kendi amfisinde de düşünmüş. Şimdi size işte clean kanalıyla biraz başlayalım. Tonlarından biraz bahsedeyim. Tabii bizim burada yaptığımız ayarlar şu anki ortamdan kaynaklanan işte hani daha önceden hazırlanmış ayarlar değildir. Siz istediğiniz gibi güzelce tonlayıp alabilirsiniz. Yine amfimizi mikrofonlayarak size ulaştırıyoruz bir kondenser mikrofonla. Şimdi birazcık clean kanalıyla başlayalım. Birazcık ayarlarıyla oynayalım. İşte sesine dokunmadan azıcık basını alalım. Birazcık middle'ı da şöyle iki yönüne getirelim. Treble'ı da ortaya alalım. Yani karıştıra karıştıra yapıyorum ben bunları şu an, herhangi daha önceden çalışılmış bir şey değildir. Onu tekrar belirteyim. Şimdi isterseniz drive ile devam edelim. Şu an gördüğünüz gibi benim elimde Washburn V320 humbucker'lı bir gitar var. Dip gürültüsü şu an oldukça size az geliyor. Bu da biraz gitardan kaynaklanıyor. Bizim tabii küçük topraklama sorununu da giderirseniz kendi evinizde bu sesi oldukça en aza indirebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi 9 ile 10 yönü diyeyim saate benzetmek olarak. Şu gördüğünüz ayarlarda isterseniz bir drive'a bakalım. Şu an ben orta pozisyondayım. Switch olarak iki humbucker'ım da çalışıyor ve alacağınız ton şu şekilde olacaktır.
Şu an bizim tanıtımlarımızda size sürekli hizmet veren diyeyim daha doğrusu benim çok sevdiğim bir arkadaşım küçük bazı ayarlarıyla oynadı buradan. Tabii ben çalarken o da bir düzeltme yaptı. Şu an ben de dip gürültüsünü susturdum. Ben şimdi çalmaya devam edeceğim. Kendisi size bazı ayarlarını devam ettirecek. Böyle biraz rock pozisyonlarında, blues tarzı şeylerde biraz da metal riffleriyle size biraz çeşitlilik yapmaya çalışacağım. Kendisi de bana ayarda yardımcı olacak. Evet, şu an başlıyoruz tekrar. Şimdi ben gitarı aşağıya köprü pozisyonuna alıyorum ve burada tekrar devam ediyoruz. Bence oldukça yeterli bir sound'u var. Şimdi birazcık daha tonumuzu sertleştirerek hani biraz daha işte tabii bunu sadece rock işte blues olarak düşünmeyin. Biraz da tabii farklı farklı soundlar içinde kullanabilirsiniz. Şimdi onun örneklemesini vereceğim size ve devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hani biz burada da bir yüzeysel olarak ayarladık bazı tonları. Kendisi bana yardımcı oldu ben çalarken farklı farklı soundları alabileceğinizi gördünüz. Bence oldukça tercih edilebilecek bir üründür.
Evde de kullanabilirsiniz. Bize her zaman soruyorlar işte IBZ 10G mi, Marshall MG10 mu, işte Mikroküp mü? Bence hepsinin kendi karakteri ve kendi farklılığı vardır. Artık biz burada 3 amfiyi de sitemizde yayınlıyoruz. Yani siz de istediğiniz gibi hangisini tercih edeceksiniz? Bu da size bağlı bir şey. Hani hangisinin sound'u size gelirse, hangisine bütçeniz el verirse diyeyim. Aralarında bazı fiyat farklılıkları da var. Ona göre kendiniz tercihinizi yapacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.